Peki kızınız Aysel'e sordunuz mu hiç? Ya sen abinle hiç konuşmuyor musun? Biz ulaşamıyoruz diye aradınız mı Aysel'i?
Aysel'i de yazdan yaza geliyor. O da çocuklarıyla beri geliyor. Aradık ama onun da haberi yok. Hiçbirimiz ulaşamıyoruz. Yazdan yaza çocuklarıyla geliyorlar, tatillerini yapıyorlar, gidiyorlar. Aysel'e de ulaşamıyoruz.
Asiye teyzeciğim, e, Aysel çalışıyor mu?
Aysel de Adana'da çalıştı, okudu, öğretmen oldu.
Öğret.
Sonra bir çocuğu sevdi, evlendi. Rize'ye gitti.
Maşallah doktor, avukat, öğretmen.
Biliyor musun, iki tane de torunum var.
Maşallah. Ya peki Kahraman amcacığım, siz bu çocuklara bakmışsınız, yetiştirmişsiniz, koca koca insanlar olmuşlar, kocaman bir aileniz varmış. Ne ara böyle koptunuz? Kimsenin birbirinden haberi yok bu ailede.
Oldu bir kere. Oldu bir kere yani hani bir atasözü var ya, olanla ölene fayda olmazmış. Yani biz böyle olacağını bilseydik daha başka bir tür uğraşımız olurdu.
Kızım çalışıyorlardır, işleri güçleri vardır. Zaten oğlum askerde, dört yıldır ondan da haber alamıyorum.
Ya ben size... Yani bir de bu toz kondurmayan haliniz var ya böyle sizin, böyle ha?
Ben ben yetmiş iki yaşındayım, hanım altmış sekiz yaşında, artık bize hani bir laf var ya, ne köy olur ne kasaba olur.
Ya olur mu öyle şey ya?
<laughs> Evet tabii.
Kahraman amcacığım.
Sadece iki çocuğumuzu okutmak için oğlumuzu arıyoruz.
Evet tabii tabii tabii.
Yeter ki onu bize bulun.
Tabii tabii.
Çocuklarımızı okutalım, başka bir şey istemiyoruz.
İstemiyor, evet. Evet, evet.
Görüyorsunuz değil mi? Toz kondurmuyorlar.
Evet.
Asla çocuklara toz kondurmuyorlar.
Evet.
Asla. Şimdi iki tane üniversite çağındaki evladınıza bir derman olsun, abilik yapsın, yardımcı olsun diye büyük oğlunuzu arıyorsunuz ama böyle bir sağlığından falan da bir şüpheniz var mı? Yani iki yıldır arayıp arayıp ulaşamayınca çok endişe etmiş olmalısınız.
Tabii ki endişe ediyoruz, etmez olur muyuz? İkizler de ellerine telefonu alıyorlar, bir köşede telefonla uğraşıyorlar. Biz anlamıyoruz ki. Fake'ti bilmem, bir şeydi, bir şeyler bir şeyler yapıyorlar. Hiçbir şeyden anlamıyoruz.
Onlar Z kuşağı Asiye teyzeciğim.
Evet.
Onlar çok zekiler, akıllılar. Biraz dilleri de evet farklı. Yani siz anlamıyor değilsiniz. Zaman zaman biz de e, anlamıyoruz yani.
Evet.
Ama ben İstanbul'da da çalışırız da buraların her yeri beton. Tarla yok, bahçe yok. Nerede çalışacağız biz burada?
Peki ne yapıyorsunuz siz iki senedir burada?
İki senedir.
Ne yapıyoruz işte, biraz hazırımız var. Hazırlığı hazırla idare ediyoruz. Başka bir şey yaptığımız yok. Yani e, yani biz İstanbul'a alışkın bir insan değiliz. Biz köye yaşamı yaşamışız.
Bazen iş olunca beyim şeye gidiyor.
Evet, evet. Evet, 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 evet,
Kasaba et kesiyor. Ben de bizim yakınlarda komşunun bir restoranı var. Oraya bulaşık yıkamaya gidiyorum. Mutfakta bir tencere kaynatıyoruz. Bir yemek yapıyorum işte. Onunla idare edip geçinip gidiyoruz.
evet, evet.
Emekli maaşınız var mı?
Yok.
Niye yok?
Biz toprakla uğraştık. Toprakla uğraşanın emekli maaşı olur mu ki? Biz ne vergi verdik ne bir şey yaptık. Kendi yağımızda kendimiz kavrulduk.
Tarlada, bahçede çalıştık.
Tabii tarlada bahçede.
Sigortamız yok.
Öyle durum oldu ki hanım bazı gitti. Komşularla salça yaptı. Turşu yaptı. Yaptığı turşuları aldım ben götürdüm. Adana'da sattım. Böyle yaşamımızı devam ettirmiştik.
Ben de salça yapıp, tarhana yapıp oğluma gönderiyordum.
Burada okuyordu İstanbul'da.
Evet.
Öbürü de buraya geldi.
Evet.
Avukat olan abisinin yanına.
Evet.
Yurtta mı kalıyorlardı?
Yok, bir ev tutmuşlar. Oğlum kahveye girmiş. İkisi birden kahveye girmişler.
Hem çalıştılar hem okudular.
Hem çalıştılar hem okudular. Ee, küçük oğlum bir yerde çalışıyormuş. Oradan kitap falan getirmiş abisine. Abisi onları okuyarak işte geçinip gitmişler.
Asiye teyze elini versene bana. Sen şimdi bu ellerle çapa yaptın.
Yaptım.
Bu ellerle ektin, biçtin. Ha? Tarhanalar yaptın, salçalar yaptın.
Tabii. Turşular yaptım.
Ha?
Turşular yaptım.
Turşular yaptın. Ben sana bir şey diyeyim mi? Sen sadece çocuklarına yapmadın. O tarlaları ekip biçerken o benim masama koyduğum portakal, domates, sebzesi, meyvesi, işte hepsi böyle senin gibi pamuk elleri olan insanlar sayesinde, biliyor musun sen? Ha? Yerim ben senin o pamuk ellerini.
Sen bana Yakup'umu bul. Başka bir şey istemiyorum. Sakın bizi yanlış anlama. Sadece Yakup'umu istiyorum ikizlerimiz için. Onları okutmak istiyorum.
Ne diyeceksiniz Yakup'u bulduğunuzda?
Ondan yardım bekleyeceğiz. Maddi, maddi, hem maddi hem manevi o çocuklara yardımcı olsun. Okumanın felsefesini.
Kardeşlerine.
Evet. Tabii tabii. Netice kardeşlere, onlara gerekli ihtimamı göstersin bizim gösterdiğimiz gibi. Bizim çabamız yetmiyor.
Gücümüz yetse zaten oğlumuza ulaşamadığımız zaman çalışsak, gücümüz yetse okuturuz.
Evet tabii. Tabii. Evet, evet.
Siz okutabilseniz dahi. Ya ne demek ulaşamamak zaten çocuğunuza? Nasıl biridir bu Yakup Bey?
Çok iyi. Kendisi okudu. Ben onları tarlada tarlaya götürüyordum Aysel'le ikisini. Gölge bir köşe bulup oraya oturtturuyordum. Onlara kitap veriyordum. Yeter ki onlar okusun diye. Okudu maşallah. Kendi işini kendi görüyordu.
Asiye teyze, bunların doğumu zor olmuştur.
Aysel'im de öyle.
Altı çocuk.
Bir tane de öldü.
Neden?
Üç tanesini bahçede doğum yaptım.
Evet, üç tanesini hatta, hatta hatta ben son ikisi, ikisi doğurduğu zaman dediler ki hanımın doğum yaptı.
Ah kıyamam.
Tarlanın bir ucundan öbür ucuna gelene kadar hepsi doğmuş.
Onları ben ne zorluklarla büyüttüm biliyor musunuz? Onlar yeter ki okusun diye ben çalıştım. Ben çalıştıkça onlar okusun. Daha mutlu oldum. Hiç yorulmuyordum. Yeter ki okusunlar, bir yere gelsinler, meslek sahibi olsunlar istedim. Oldular da nitekim.
Olmuşlar.
Hanım bir yerde çalışıyordu. Çalıştığı yerde iki saat bedava çalışıyordu ki aman çocuklar çalışmasın, onlar yorulmasın. Yani bu kadar fedakarlık ama işte ne yapalım?
Tarlalarda böyle koynunda büyüttüğün, okusun diye onlar için de çalıştığın,
Evet.
doktor ettiğin estetik cerrahı oğlun Yakup Bey'e biz ulaştık.
Gerçekten mi?
Ben şimdi bir gideyim. Bir kendisini arayayım. Kahraman amca çok fena oluyorum sen ağlayınca ben. Çok üzülüyorum.
Kıyamam.
Ağlama.
Elde değil ki.
Bak bulmuş.
İnşallah.
Geldi mi?
Arayacağım. Gelecek.
Gelecek.
Gelmeli. Değil mi?
Tabii.
Ha?
Tabii, tabii.
Gelmemek olur mu ya? Ne demek size gelmemek?
Tabii, tabii.
Bakayım tahmin edecek mi?
Nasıl buldunuz?
Sizin biz buluyoruz. Asiye teyzeciğim.
Gördün mü?
Biz buluyoruz.
İyi ki gelmişiz buraya.
İyi ki gelmişsiniz. İyi ki. Siz şimdi çaylarınızdan için birazcık. Tamam mı? Ben bir gideyim. Şu Yakup Bey'i bir arayayım.
Tamam.
Tamam.
Sağ ol benim kızım.
Siz de sağ olun.
Sağ ol güzel kızım.
Geliyorum birazdan.
Tamam.
Bekleyin beni.
Tamam,
Bekleyeceğiz.
Tamam.
tamam güzel kızım.
Bak demedim mi sana? İyi ki gelmişiz.
Tabii. Tabii tabii iyi ki gelmişiz. Yani arayan bulurmuş inşallah. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi.